Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Evet, bugün e, konuğumuz var.
Çok heyecanlıyım.
Önce konuğumuzu tanıtalım Derin. Evet, Derin sen tanıtmak ister misin?
Şevval. Şevval ablam.
Evet. E...
Şevval Sonkaya.
<laughs> Evet arkadaşlar, Derin'in Şevval ablası bizim karşı komşumuz. Yani karşı apartmanda oturuyor. E, çok sevdiğimiz, çok tatlı bir arkadaşımız.
Arkadaşım?
Evet, benim arkadaşım.
Evet. Ha.
Senin ablan. <laughs> Biz bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Dubai çikolatası.
Evet.
Arkadaşlar kafeye gittiğim ve yediğim yetmiyormuş gibi evde de yapacağım.
Aynen öyle arkadaşlar. Tam üstüne bastın, kaldır ayağını. Nasıl?
Çok sevdi çünkü.
Evet. <laughs> Çok sevdiğimiz için.
Ve Şevval abla denemek istiyor. Ben ki beraber yapalım.
Evet. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Derinle pijamalarımız aynı bakın. Anne kız takım olduk bakın. Size böyle jelibonlu jelibonlu pijamalarla çıkmak istedik. Siz hemen videoyu like atın, ben de size malzemeleri göstereyim. Sonra da hep birlikte yapalım hadi.
Yapalım. Arkadaşlar şimdi ben size bir olay anlatacağım.
Evet.
Biz Antep fıstığı ezmesi asla bulamadık. Yani bulduğumuzda pahalıydı.
Evet. <laughs>
Yani ve bunu bulduk. Sonra
Ee, böyle e, fındık ezmesi bulmuşlar. Sonra e, emin olamadım, dedim güzel olur mu olmaz mı? Sonra araştırdık araştırdık hemen e, internetten bulduk, hemen sipariş verdik.
evet.
Antep kremasıymış.
Ve hemen tadına bakmak istiyorum.
Fıstık kreması. Antep fıstıklı. Tadına mı bakmak istiyorsun?
Evet, küçük çay kaşığıyla.
Hmm, böyle büyük kaplar, yani evde kap bulamadık resmen arkadaşlar yapacak. Şöyle kutulara yapacağım. Hem e, iki tane olsun hem de böyle küçük olsun, kibar olsun dedik.
Ve arkadaşlar zaten bayağı büyük şey Antep fıstığı.
Evet. E, malzemelerimiz var. Hiçbir markayla, hiçbir markayla işbirliğim yoktur.
Kokusu çok güzel anne. Çok güzel kokuyor.
<laughs> Ay evet, çok güzel kokuyor. Aşırı güzel kokmuyor mu?
Evet, çok güzel kokuyor.
Çok güzel kokuyor. Derin hemen tadın.
Bence çok güzel olacak.
Plaktan çıkardın mı?
Hı hı. Oha.
Beğendin mi gerçekten?
Oha.
Gerçekten o kadar. Sen de bak. Güzel mi? Ben de bakacağım.
Normal çikolata.
Mm-mm.
Tatlı böyle.
Çok güzel bir şeye benziyor. Ya kahvaltı yediğimiz bu torkulara falan benziyor ama değişik bir şey var.
Biz beğendik arkadaşlar. Beğendik.
Evet arkadaşlar, bunu normalde de yiyebiliriz. <laughs> Çok güzel. Ee, şimdi şöyle çikolatalarımız var. Önce bu çikolataları eriteceğiz. Ee, kadayıfımız var. Ee, bu var. İşte ne tahin koyacağız.
Bu var.
İçine bir de ne koyacağız? Ee, tahin koyacağız.
Ne koyacağız? Tamam, tahin koyacağız.
Fıstık ezmesi. Ee, kadayıf.
Bunları karıştıracağız.
Evet. Tamam, şimdi çikolatamızı eritelim hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi çikolatalarımızı bu paketten üç tane aldık. Ee, üçünü de böyle parçalayıp benmari usulü eriteceğiz arkadaşlar.
Fermuar.
Bu, bunun üstüne koyalım böyle. Şunları hop böyle atalım.
Evet, bunun burada erimesini bekleyeceğiz şimdi. Bunlar burada eriyecek çikolatalarımız. Sonra buna yağlı kağıt koyup e, yağlı kağıdın üzerine çikolatadan biraz koyacağız. Sonra onu dondurucuya koyacağız.
Arkadaşlar bu arada Şevval, Şevval ablamın Instagram'ını takip etmeyi unutmayın.
Evet, söyle bakayım Şevval ablanın Instagram hesabını.
Şuraya koyar babam da Şev...
Sevval Sonkaya.
Şevval iki E iki L Sonkaya.
Tamam. Şevval Sonkaya ama biz e, buraya Instagram adresini koyacağız arkadaşlar.
Şuralara bir yerlere koyarım.
E, çok tatlı bir ablanız. Bence takip edin. Çok güzel içerikleri var. Yakında daha güzel içeriklerle Instagram'a bomba gibi geliyor.
Ben şöyle bir ipucu vereyim. <laughs>
<laughs> E, zaten takip ederseniz anlayacaksınız ne demek istediğini.
Ve kedisi de çok tatlı.
Evet, Balım diye bir kedisi var arkadaşlar.
Tombul tombul.
Çok böyle dobiş dobiş bizim istediğimiz gibi böyle, değil mi Derin?
<laughs> Tomuş tomuş. Arkadaşlar bir tane kapıyorum.
Yeme. Ya hemen kaptı. Hain. Bir tane kaşık getir hemen. Ee, bunu böyle karıştıralım. Bu böyle erisin bakalım. Evet, çikolatamız eridi arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Çok güzel ya.
Ve tek katmanda donacak.
Şuna bayılıyorum arkadaşlar. Şunun görüntüsüne bakar mısınız?
Aa yağmur.
Tamam, hadi bir koyun bakalım. Bir kaşık koy bakalım Derin.
Bir dakika. Bir şey yapsın. Koyuyorum.
Koy hadi. Bırak istersen Şevval ablan yapsın.
Şey. Evet.
Böyle yaysın Şevval ablan.
Şöyle aşkım. Araş.
Evet, bunu böyle ince bir e, katman olarak arkadaşlar bunun içine koyacağız.
Ve arkadaşlar bir dakika.
Efendim.
Ve bu on on beş dakika dondurucuda beklemeli.
Evet, biz e, iç malzemesini hazırlayana kadar bu dondurucuda bekleyecek ki çikolatamız donacak, değil mi? <laughs> Derin şimdi Şevval ablasının, evet, Instagram hesabına da çekiyorlar şimdi yaptığımız Dubai çikolatasını.
Matruşka. Aa.
Hem de oraya video çekiyorlar. Ben de sizlere çekiyorum.
<laughs> Tamam.
Evet, bıçak vereyim mi Deroş'um?
Evet.
Al bakalım. Dur. Şöyle bıçakla. Tamam, ver onu bana. Şimdi burada arkadaşlar tereyağını eritiyoruz. Bu tereyağı eridikten sonra e, üzerine bir bardak o kavrulmuş kadayıftan e, ekleyeceğiz. Bu kavrulmuş kadayıf. Bu da kahrolmuş fıstık. Öyle yapıyorlar değil mi? Bu ka- e, kavrulmuş fıstık.
Bu kahrolmuş.
Bu da kahrolmuş fıstık. <laughs> Aa, çok komik. E, bence ölçmeye gerek yok. Ben göz kararı yapabilirim bunu diye düşünüyorum.
Kadar, kadar, <laughs> kadar.
Şimdi bu eriyecek. Derin erit bakalım hadi. Şu bıçağı şuradan alayım.
Çok da bilirim tabii.
Evet. Niye bence yapıyorsun?
He?
Aferin Derin. Evet arkadaşlar, sakın bunu tek başınıza yapmayın. Çünkü ocak falan kullanıyorsunuz. Sıcak su.
Bakın ben böyle kullanıyorum.
Ee, o yüzden e, anneleriniz yanınızda olmadan ya da bir ablanız, bir büyüğünüz olmadan bunları tek başınıza yapmıyorsunuz.
Kısacası bir büyüğünüz olmadan yapmayın.
Evet. Şimdi biraz bir şey olmaz bebeğim.
Dur anne, şunu da eritseydim.
Birlikte erirler. Bu şekilde. Şimdi bir bardak dökeceğim göz kararı.
Tamam anne yeter.
Bence yeterli diye düşünüyorum.
Bir bardaktan fazlası oldu çünkü.
Tamam. Bu kadar yeterli. Kızlar yeterli dedi arkadaşlar. Bunu böyle biraz böyle tereyağında kavuracağız arkadaşlar.
Evet, şimdi bir yemek kaşığı bu e, kavrulmuş <laughs> kadayıfın içine. Hadi Derin. Bence Derin bir yemek kaşığı yetmez buna.
Bence de az.
Derin dök anneciğim sen. İki, bir kaşık daha at. Hayır Derin. Hepimiz yiyeceğiz. Ben de sol elimle hiçbir şey yapamam ki.
Anne sıyır kaşığını.
Tamam. Bence bir kaşık daha at Derin. Arkadaşlar ben bir Derin'e yardım edeyim. Evet arkadaşlar, böyle bir görüntü oluyor şimdi.
Ve çok güzel çalınacak.
Derin şimdi dondurucudan çikolatalarımızı getir. Donmuştur zaten diye düşünüyorum. Şimdi Derin dondurucudan çikolatalarımızı alıyor.
Oha, hemen dondu.
Donmuş mu?
İnceydi çünkü.
Tamam.
Bir de arkadaşlar çünkü bir çikolatalarımız bir kere daha donacak.
Hemen. Evet, üstüne de koyacağız çikolata. Bu kalan çikolatayı da üzerine koyacağız. Şimdi Deroş'um sen videoyu tut, ben koyayım.
E ben koysaydım.
Ama tamam sen tut.
Ben tutayım.
Sen çekecek misin?
Hı, şu an değil.
Tamam. O zaman bir tanesini koyayım, bir tanesini sen çek. Şu şekilde arkadaşlar bakın şöyle alacağız.
Oo. Ben yağlı kağıt çekeyim.
Evet, yağlı kağıdı çek. Bu şekilde koyacağız arkadaşlar. Ben bile heyecanlandım şimdi bunu görünce. Yarısını ona, yarısını ona koyalım bence. Tam yeter. Ne dersiniz?
Hani kenarıya gelmedi.
Evet, bence de.
Evet, kenarıya gelmedi. Bence şu an bu tamdır diye düşünüyorum ben.
Bence de. Üstüne de bir de çikolata koyacağım.
Tamam. Bu şekilde arkadaşlar şimdi biz diğerini de koyacağız. Sonra bunun üzerine de çikolata şey yapacağız. Ee, kalan çikolatayı koyacağız.
Derin sen çek şimdi.
Şöyle iyi mi? Dur şöyle.
Evet, şimdi Derin ablasına yardım ediyor. Ee, bir influencer kolay yetişmiyor arkadaşlar.
Ay, ben başladım, haberin olsun.
Görüyorsunuz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Influencerlar, YouTuber'lar, içerik üreticileri kolay yetişmiyor. Bakın. Bakın benim kızlarımın hamaratlığına. Bunun hepsini koy istersen Şevval. Yani eğer çok olmayacaksa koy.
Bence çok olacak gibi geldi.
Tamam, çok olacaksa kalsın birazı. Biraz ben kadayıf abartmışım.
Ben yerim.
<laughs> Derin yer. Derin düzgün çek. Ver buradan biraz da ben çekeyim. Bu şekilde biraz da ben buradan çekeyim. Şu şekilde arkadaşlar. Evet, üzerine kalan çikolataları koyacağız arkadaşlar.
Anne bir kere tadabilir miyim?
Tat bakalım Derin. Derin çok tatmak istiyormuş. Bak bakalım. Nasıl bir tat?
Hmm.
Hmm. <laughs> Şimdi Şevval ablanız üzerine ince bir şekilde.
Tadabilir miyim?
Tamam, öyle de dökebiliriz.
Dım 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 dım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu bu şekilde Derin tutabilirsin.
Anne telefonun yanıyor anne.
Bunu bu şekilde üstüne kapatacak şekilde, çünkü çikolatamız az kaldı. Üstü kapansın yeter diyoruz.
Anne bir de iki çikolata yatacaktı.
Evet, bir de iki çikolata yeter demiştiniz. Anneler bilir yetmeyeceğini.
Ve annemin dolabından çıktı.
Tamam. Evet, bunu kızlar iki tane alıp gelmişler marketten. Allah'tan dolapta üçüncü paket de vardı.
Bir de düşündük o kadar. İki tane yeter ya.
Evet. İkinin fazla olacağını bile düşündük.
Ben de size söylemedim üç tane. Hatta ben size dört diyecektim ama sayısı aklıma gelmedi.
Anne bir şey diyeyim mi? İkinin fazla bile olacağı, olacağını düşündük.
Üç bile eksik oldu.
Şevval abla sen oradan çeker misin?
Şimdi bunu da bu şekilde koydum.
Benim burada tersime geliyor.
Şimdi bunu da buna.
Yetti.
Evet.
Annelik göz kararı diye bir şey var arkadaşlar. Annenin göz kararı. Ben çoğu şeyi ölçüsüz yapıyorum.
Ama ölçüyü de tutturuyor.
Şimdi bunu bu şekilde. Ay çok heyecanlıyım. Şimdi bunları donduktan sonra denerken size de çekeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar benim bes- beslenme kabım var.
Bence şey yapalım mı? Üçümüz aynı anda ısırırken arkadaşlara gösterelim.
Evet.
Evet.
Üçümüzün de yüz ifadesini görmenizi istiyorum.
Anne ben bölüşmem. <laughs>
Üç paket yeterli arkadaşlar. Ama kabınıza göre tabii malzeme kullanın siz. Bu kadar. Tamam.
Heyecanlıyım bakın.
Arkadaşlar Derin çok heyecanlı.
Arkadaşlar yaklaşık yarım saattir bekliyoruz.
Evet, şimdi bakalım donmuş mu çikolatalarımız? Ay donmuş arkadaşlar, bakar mısınız?
Bu benim.
Derin, Derin kapat dondurucunun güzelliğine bakar mısınız?
Açalım mı? Arkadaşlar hemen lop diye çıkıyor.
Çok güzel. Bu tarafa gel. Böyle gel.
Hemen çıkıyor. Ben açıyorum.
Evet, sen biraz daha dik çek, üstten çek. Evet.
Açayım mı?
Bir dakika Derin, bir de ama hemen ısırma, beraber üçümüz ısıralım.
Ben çıkartıyorum.
Arkadaşlar şöyle tabak vereyim Derin.
Hey tabak vermene gerek.
Bakın. Çok güzel. Derin bir tanesini kır, arkadaşlara göster ama ısırma. Burada kır, dökülmesin. Kırabilecek misin? İçini göstersene. Arkadaşlar bakar mısınız?
Böyle tut bakalım derin biraz.
Aynı. Bence sen bunu al. Sen de bir diğerini al.
Hadi deneyelim.
İkiniz de bir ısırın.
Üç.
İki, üç, iki, bir.
<laughs>
Gerçekten güzel mi?
Gerçekten çok güzel.
Derin bakacağım tadına. Arkadaşlar Derin sen de beni çek. Arkadaşlar beni görsün. Çekemiyorlar. İkisinin de eli mahvoldu çünkü.
Bu elim temiz.
Şimdi ben deniyorum. Önce şunun güzelliğini göstermek istiyorum.
Merhaba. Merhaba.
Gerçekten çok güzel. Yani denemezseniz kaybedersiniz. Harika bir şey. Çok çok güzel. Aşırı güzel. Bu ne ya? Bunu kim üretmiş ya?
Hemen kahve yapmamız lazım.
Evet, hemen yanına kahve yapalım arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bir de ben göstermek istiyorum şunu. Şöyle. Güzel. Şuna bakın. Böyle bir şey yok ya.
Ben yemeğe devam.
Lütfen arkadaşlar bunu annelerinizle yapabilirsiniz. Ablalarınızla.
Hı.
Derini göstersene Şevval. Bayıldı bayıldı. Yarım bitirdi. Ee, Derin. Gel arkadaşlar, evet, ellerimiz battı. Çikolata oldu tabii. Siz eldiven takıp yiyebilirsiniz. Ya da boş verin arkadaşlar, tadını çıkarın. Böyle yiyin. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar öpüyorum.
Hoşçakalın.
Bye.
Bye.